E, Maliliyim. Türkiye'ye e, bir, bir buçuk yıl önce e, geldim. Türkçe öğrendim. Şimdi e, Selçuk Üniversitesi'nde e, diş hekimliği bölümündeyim. Birinci sınıfta.
Çok güzel.
Evet.
Peki e, siz depremi ilk öğrendiğiniz anda neler yaptınız?
E, depremi ilk öğrendiğim anlarda e, tanıdığım deprem, e, depremin bölgelerinde bulunan arkadaşlarımı onlar, onlara ulaşmaya çalıştım. Daha önce yani onlardan haber almaya çalıştım. Herkes iyiydi, iyi bir haldeydi yani. E, çok e, iyi şey hissettim. Daha sonra e, depremin e, ne kadar e, e, kötü şeyler yaptığını gördüm internette. Çok üzü, e, üzücü bir şey olduğunu fark ettim ve üzülmeye, e, üzülmeye başladım. Öyle. E, benim de e, bir arkadaşım vardı. Benim e, yeni geldiğimde, üniversiteye yeni geldiğimde o adam beşinci sınıftaydı. Yani Selçuk'tan mezun olmuş. Ee, ilk geldiğimde bana çok yardımcı oldu ama depremde şey, şey, şehit olmuş. Ona da şu mesaj aktarmak istiyorum, onun ailesine, Hüsrev abinin ailesine. Çok geçmiş olsun diyorum.
Onun için de üzülüyorsunuz.
Evet, çok üzülüyorum.
Peki siz burada neler yapıyorsunuz? Hangi duygularla karşılaşıyorsunuz?
Ee, işte burada e, yardım gelen yardımları topluyoruz. E, gel, e, geldiği zaman indiriyoruz. Yükleme şey, iş, işlemleri de yapıyoruz. Yani aileler gelip e, ihtiyaçları ihtiyaçları olan eşyaları se- seçiyorlar. Biz de onlara yükleme e, işlerinde yardımcı oluyoruz. Ailesini yoksa e, akrabalarını kaybeden insanlar da onlara da çok geçmiş olsun diyorum. Allah onlara sabır, sabır, sabır versin inşallah.